Kardeşim, gerçekten de Allah'ını, inandığın varlığı tanıyor musun? Allah Fatiha suresinde ez cümle Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Yani ben bütün mevcudatın tek Allah'ıyım diyor. Tek yaratıcısıyım diyor. Demek ki Hristiyanların, Yahudilerin ve bütün insanların ilahı tek. Bizim inandığımız Allah tek. Fakat bu ayrılık neden? İşte Allah'ın bizden istediği tek bir şey var. Onun dışındaki diğerleri garnitür. Senin sevaplarınla günahların arasında bir şey. Ama Allah'ın istediği tek bir şeyi yapmazsan Allah seni sonsuz azapla cezalandırıyor. Yani Allah'ı kabul etmek, inandım demek. Ve namazını kılabilirsin, kılmayabilirsin. O ileriki zamanda senin nasibinde olan bir şey. Günahlarıyla, sevaplarıyla cennete girersin, cehenneme girersin, çekersin, oraya gidersin. Ayrı bir şey. Ama Allah'ı kabul etmediğin zaman o zaman sonsuz azap var. Bakın bir kelime. Ne sizden bir şey götürür ama çok şey getirir. Hristiyanlar bizden daha çok Allah'a ibadet ediyorlar ama teslis inancına inanmışlar. Esas özü bırakmışlar, ilk ineni Allah'ı üçlemişler. Bakın bütün insanlar, 3,5 milyar Hristiyan bilerek veya bilmeyerek Allah'ı inkar ediyor. İnandıkları halde sonsuz azap. Hakkıyla inananları Allah korusun. Yahudiler Allah'ın naletlenmiş olduğu bir toplum, ırkçılıkla muhatap olmuşlar ve Hazreti Üzeyr'i bazı Yahudiler Allah'ın oğlu dediği için yoldan çıkmışlar. Ve diğer dinsiz toplumlar. Ama biz elhamdülillah tek özelliğimiz Allah birdir, tek yaratıcıdır. Her şeyi yaratan, idare eden O'dur diyoruz. İşte bizim gerçekten de Allah'ımda bilmemiz gereken tek nokta bu. Diğer ibadetlerinizi inşallah zaman zaman yapabilirsiniz. Ama Allah'a küsmeyin, Allah'ı inkar etmeyin. En önemli mesele bu.